Pazar yerinde son durum nedir?
Pazar durumda son durum vallahi içler acısı. Bak görüyorsunuz. Yağmur, çamur. Hiç belediyemiz biraz ilgilense iyi olacak. Belediyemize buradan saygılarımızı sunalım.
Fiyatlarınız nasıl?
Fiyatlarımız gayet uygun. Pazara, marketlere göre pazarımız çok uygun.
Fiyat olarak güzel. Talep olarak da fena değil, güzel. Çok şükür.
Bugün hava biraz yağışlı.
Evet, yağmur var. Sağanak yağış var ama yine de güzel pazar. Fena değil yani.
Hocam pazarımızı görüyorsun. Düzce'mizin altyapısı olmadığı için millet ayağına poşet takarak geliyor. Kapalı pazar olmadığı için yağmur su, burandan akan su halkımızın önüne geliyor. O da müşterilerin pazara gelmesini engelliyor. Biz Düzce'mize güzel pazar yeri istiyoruz. Kapalı, milletin arabasını iyi bir park edebileceği, güzel ortamlarda, güzel şartlarda bu çünkü milletimize, Düzce halkımıza özellikle bu yakışır. İp bağlayacak bir direğimiz bile yok. Kendi imkanlarımızla, direklerimizle baş ediyoruz. Oraya su dökmeye çalışıyoruz. Çünkü arkamız dükkan, su gitmemesi lazım. O da milletten azar istiyor, sen döktün diye. Halbuki biz dökmüyoruz. Su kendi akıyor, yolunu buluyor. Diyeceklerim bu kadar. Yani bir an önce yapılmasını istiyorum Allah izin verirse kapalı pazar yerimizin.
Her şey ucuzladı. Pazarlar zaten ucuzken milletleri marketlere yönlendirdiler. Millet de para bırakmadılar. Para kaldı mı millette bir sorun bakayım. Kredi kartıyla dönüyorlar. Maaş bodruyla dönüyorlar. Pazara geldiği zaman işte köylü kısım, işte yukarıdan gelenler, cebinde az bir para olanlar geliyor bak. Salata 2 lira, patlıcan 2 lira, biber 3,5 lira. Şurada 10 gün önce de kaç paraydı? 12 liraydı biber. Pazarda kaç paraydı? 7 liraydı biber. Ama ne oldu? Pazarlar kapandı. Haftada 2 gün, cumartesi günü Cumhurbaşkanımız izin verdi. Bir cumartesi pazarı bir hafta ekmek yediler. İkinci hafta herkesin elinde balon oldular. Herkes çöpe döktü malı. Daha ne anlatayım yani? Görüyorsun. Bütün milletin fideleri battı. Fide için domates fidesi, köylülerin fidesi. Adamlar 2 milyona fide satıyor ya. Satamıyor. Köylünün malı elinde kaldı hepsi. Markette 300 kişi, 200 kişi. O onun eliyle dokunuyor, o onun elinde dokunuyor. Orada Covid dolaşmıyordu, pazar yerinde mi bulaşıyordu? Şimdi bak, bir aydan beri ilk defa başladık açılmaya. Anca yeni yeni ekmek yemeye başladık. O da yiyeceğimiz ekmek zaten bir ay bizim işimizi bitirdi. Çünkü biz taze patates olsun, soğan olsun, sebze olsun. Her şey dökülüyor bak. Şu etiketlere bir bakın ya. Adam 2,5'a domatesi satamıyor. 2,5'a domatesi satamıyor. 2,5'a.